Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hello. Hello.
Bugün renk bilmece.
Renk bilmece challenge.
Evet, Irmak'ın gözlerini kapatacağız ve balonumuzu tutup rengini bilirse patlatmayacağız. Rengini bilmezse pat. Irmak'cığım, üç renk balonumuz var. Ya mavi, ya kırmızı, ya beyaz diyeceksin. Ona göre. Tamam mı?
Tamam. Hmm.
Dokunabilirsin.
Hı hı.
Dokunabilirsin. Balonlara dokunabilirsin. Rengini bilemezsen pat.
Tamam.
Hazır mısın? Hangi renk?
Kırmızı.
Bildin ve bakıyorsun. Mızıkçılık yapma Irmak.
Tamam.
Irmak çok mızıkçı bir çocuk. Zaten normalde de.
Hayır.
Hayır, sen ayarlamayacaksın. Ben ayarlayacağım.
Ya.
Şşt. Hangi renk?
<laughs> Mavi.
Ne?
Mavi.
Bildim. Hangi renk?
Mavi.
Bildin. Hangi renk?
Kırmızı.
Hangi renk?
<laughs> Kırmızı.
Ne?
Kırmızı.
Bakmıyorsun değil mi?
Aha.
Evet. Hangi renk?
Anne dur, nefes alamıyorum.
Tamam, hangi renk?
Mavi. Bildin mi?
Hangi renk?
Beyaz. Ah, ah, anne ya. <laughs> Ya anne.
He. <laughs> Hangi renk?
Mavi.
<laughs> Bilerek yaptım bunu.
Ya.
Görüşürüz arkadaşlar. Hangi renk challenge'ı beğenip abone olup kaydetmeyi, bildirimleri açmayı unutmayın. Geçmiş olsun Irmak'cığım. <laughs> Serinlemiş oldum, bir şey olmadı. Hadi arkadaşlar hoşça kal de. Babacığım da ıslandı burada. <laughs>